Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar evime döndüm ve PlayStation videoları devam ediyor. Bugün PES iki bin yirmide hem minik bir top açılımı yapacağız yine, hem de sizlerle PES iki bin yirmi bir ile ilgili merak ettiğiniz bilgileri vereceğim. Ve arkadaşlar en son attığım Maradona'yı çıkardığımız top açılımında biliyorsunuz hafta içi PlayStation yanımda olmadığı için PlayStation videosu atamadım ama bu hafta PlayStation'da, bu hafta sonu PlayStation'da doğacaksınız arkadaşlar. Son attığım Maradona çıkan top açılımı videosuna tam tamına yetmiş altı like almışsınız arkadaşlar. Beklentilerimi geçtiniz bile yani. Cidden çok teşekkür ederim hepinize. Cidden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya da güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Sizlerden yine güzel bir like sesi bekliyorum. Artık de, e, PES iki bin yirmi bire alışmaya başlıyor. on gün falan kaldı arkadaşlar. PES iki bin yirmi bire heyecanla bekliyoruz. Ee, ve yine iki tane top açacağız. elli tane, elli bin G P'm var. Roberto Carlos'u çok istiyorum arkadaşlar. Dur. Bizim geçen taktiğimiz neydi abi? Çık girdi değil mi? Maradona'yı çıkardığımız taktik. Maradona be. Vallahi hala unutamıyorum. Çık gir çık gir yapıyorduk. Sonra buraya getiriyorduk. Yine çıkarsa artık yani. Bilmiyorum, böyle bir taktik var cidden diyeceğim. Hadi lütfen orası sarı olsun abi. Taktiğim bozulmasın. Hadi be, olmadı arkadaşlar. Oo, Oblak geldi. Yanına verebilir mi efsane? Bakalım. Vermedi maalesef. Kalu'yu verdi. Oblak geldi arkadaşlar ama dediğim gibi artık PES iki bin yirmi biteceği için zaten ben Oliver Kahn'ı kimseye değişmem. Bu yüzden kaleciye ihtiyacım yok. Bir de aynı taktiğimizi yapacağız. Umarım çıkar ya. İstiyoruz. Şimdi çık, gir, çık, gir, çık. Çift yapacağım bu sefer. Bir daha gir, çık. Şimdi bir daha gir, çık, gir. Gel. Burnun. Burnun bas. Hop, hop. Geliyor mu efsane? Lütfen. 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 Hadi be. Bugün efsane bulamayacakmışız arkadaşlar. Zaten her zaman bulacağız diye bir şey yok yani. Ama bugün çıkmadı maalesef efsane. Ta-, totemimizi de taktiğimizi de yaptık ama maalesef ki efsane bulamadık. Olsun, sıkıntı yok. O zaman bunları oyuncularımıza basalım. Bir yandan da size anlatayım anlatacaklarım arkadaşlar. Ee, PES iki bin yirmi birde bomba gibi devam edeceğiz. Zaten aldım biliyorsunuz ki ve PES iki bin yirmi birde dediğim gibi bomba gibi devam edeceğiz yani. Çok güzel bir daha sizlerle olacak PES iki bin yirmi birde. Şunları D P antrenörü yapalım, çıkan çöpleri. Hadi bakalım. Dediğim gibi PES iki bin yirmi birde bomba gibi başlayacağız. Ee, ana lig serimiz olacak. Ne serilerimizin yanlış şey girdim. Ne serilerimizin olacağını da anlatayım. Ana lig serimiz olacak. Ondan sonra ana lige başlayacağız yani. Bayağı uzun bir ana lig serimiz olacak. Yine My Club kesinlikle gelecek. Top açılımları, online maçlar vesaire. Online maçımı çok atmıyorum çünkü artık bitiyor oyun diye. Ama PES iki bin yirmi birde yine bomba gibi başlayacağız. PES daha çok atacağız hem de. Dediğim gibi ana lig serimiz falan olacak. Belki efsane da başlayabiliriz. Olan çoğu seriye başlamaya çalışacağım yani arkadaşlar, böyle kupa şeylerine falan. Güzel bomba gibi başlayacağız dediğim gibi PES iki bin yirmi bire de. Şimdi burada kime bassak diye düşünmüyorum. Değil. Ama oyuncularımı o kadar çok bastım ki artık hiçbirinin şeyi artmıyor seviyesi maalesef ki. Bu yüzden kime basalım? Rummenigge'ye mi basalım? Basalım abi.
Rummenigge doksan beş olur musun? Olmadı. doksan dörtte kaldı ama olsun, sıkıntı yok. O iki seviye birden arttı. Güzel. Rummenigge. Oynatıyorum arkadaşlar efsane takımımı. Şöyle göstereyim sizlere. Biliyorsunuz ben efsane, e, efsane diyorum. Barcelona Edition paketini satın aldım. Ve Barcelona Edition'da yüz üçlük Messi var. Böyle yüz üç, yüz üç Messi arkadaşlar bizde olacak direkt. Bakın dur neredeydi? Ha, bakın sadece efsanelerden kurulu. Yedekler dahil sadece efsanelerden kurulu. Efso bir takım var karşınızda. Vallahi çok güzel ya bu takım. Vallahi efsane. O zaman bu efsane takımımıza bir maçımız yok mu? Var. Hadi bakalım bir maç yapalım online. Arkadaşlar neredeyse bütün oyuncularımızın sözleşmesi bitmiş ve benim G P'm yok şu an. Hepsini toplara harcadığımız için. Bu yüzden size e, PES iki bin yirmi bir ile ilgili birkaç böyle Konami'nin de yazdığı bilgileri göstereyim. Hazır olalım yani PES iki bin yirmi bire. Bakın şuradan tekrardan kurt bonusunu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar bunu alanlara, bu ön edition alanlara üç bin MyClub parası veriliyor. Bu otuz tane top yapar. Yani inanılmaz, cidden çok iyi. Messi kiralık verilecekmiş ama normal Messi gerek yok. Çünkü ben Barcelona Edition aldığım için yüz üçlük Messi'm olacak. Ne diyor? Bakın arkadaşlar, e, bu ön sipariş verdiğinizde alacağınız hediyeleri açıklıyorum. Lionel normal Messi kiralık bir şekilde on maçlık kiralık. üç bin MyClub parası. P S dört menü tanıması. Unutulmaz An serisi bir tane. Yani o efsaneler işte hani mesela Barcelona'yı alınca Messi, Manchester United alınca Beckham veriyor ya. E, e, bütün paketleri aldığınızda bir tane efsane alıyorsunuz yani. Dijital forma e, yap-, yapabiliyorsunuz. Tam takım, menajer ve oyuncular. E, orijinal oyun için menü teması. üç sözleşme bileti otuz hafta her, her hafta otuz hafta boyunca üç tane sözleşme yenileme bileti verecek. Sözleşme yenileme bileti gayet işe yarıyor cidden. Premium temsilci de otuz hafta boyunca verilecekmiş. Cidden yani buradan almak gayet mantıklı. Hem dediğim gibi bir tane efsanemiz garanti oluyor. En az doksan sekiz overall'luk. Ee, bu arada Bayern Münih, hepsini şu an öğrendim. Bayern Münih'te Oliver Kahn veriliyor. Manchester United'da Beckham, Beckham yüz bir oluyor bu arada. Oliver Kahn doksan yedi oluyor. Ee, ondan sonra Manchester, Manchester United'da zaten Beckham veriliyordu, doğru. Arsenal'de Bergkamp veriliyor, doksan dokuz oluyor. Juventus'ta Ronaldo veriliyor, yüz ol-, yüz oluyor galiba. yüz bir oluyor muydu? Belki de Santrafor'da yüz bir oluyordu. Ama bayağı düşük yaptılar Ronaldo. Yani buradaki ka-, normal haftanın takımı kartları böyle yüz iki oluyorken o Ronaldo yüzde, yüz birde kaldı yani. Kötü oldu cidden. yüz bir oluyor Ronaldo diye biliyorum arkadaşlar. Juventus paketinizi aldığınızda ve Barcelona paketinizi aldığınızda ise yüz üç genç Messi kartı ve oyunda böyle uzun saçlı genç Messi görünecek. Çok güzel olacak. Ben de onu satın aldım zaten arkadaşlar. Ee, hem yani PES iki bin yirmi bir ile ilgili bilgiler, e, verdim size arkadaşlar. Hem de top açtık ama maalesef efsane bulamadık. Zaten her bölümde bulacağız diye bir şey yok zaten. Aa, Oblak'ı, gerçi Oblak'ı basacağımız adam yok. Aynen.
Oblak'ı basacağımız adam yok arkadaşlar. Bu PES iki bin yirmi bölümümüz böyleydi. Artık dediğim gibi PES bittiği için öyle çok aşırı büyük yenilikler falan gelmiyor. Bu yüzden e, böyle böyle PES videoları geliyor. Yani e, hem PES iki bin yirmi bir ile ilgili videolar veriyorum. E, bilgiler veriyorum. Videolar veriyorum diyorum ama e, dedim ya. Bilgiler veriyorum hem de şey top açtık arkadaşlar ama dediğim gibi her bölümde çık çıkacak diye bir şey yok. Efsane çıkmadı. Ama dediğim gibi PES iki bin yirmi bir ile ilgili iyi bilgiler verdim size. Dediğim gibi bu paketlerde almayı düşünüyorsanız Manchester United'da yüz bir Beckham veriliyor. Ya Manchester United'da alın Beckham. Yani bu bende olan doksan beşlik kartı bile inanılmaz oynuyor. yüz birliği ne olacak tahmin bile edemiyorum. Ama Barcelona'da da yüz üç Messi veriliyor. Yani bence bu ikisinden birini alın. Ronaldo'yu çok düşük yaptılar arkadaşlar. Yani burada haftanın takımlarında gelen Ronaldo bile yüz iki oluyorken oradaki Ronaldo'yu yüz bir yapmışlar. Neden? Çünkü iki bin on dokuz hali Ronaldo'yu yaptılar. iki bin on yedi, iki bin on altı Real Madrid'de yargı dağıtan Ronaldo'yu yapsalardı yine bir yüz iki, yüz üçü görürdü ama Konami neden öyle yaptı bilmiyorum. Ronaldo'nun ikonunu çok kötü yapmış arkadaşlar ama Messi'ninki uçuyor. Hepsi doksan dokuz. Barcelona paketini almanızı tercih ederim. Ya da işte ben daha çok orta sahaya defans önem veriyorum diyorsanız da yüz bir Beckham Manchester United paketini alabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Pişt, takipte kalın. PlayStation videoda devam edecek. Ee, ama dediğim gibi PES'te fazla konu kalmadığı için PES videoları böyle bilgilendirme olarak geliyor. Bay bay. Sevgiyle kalın. Pişt, abone ol, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.